Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle güzel mavi bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için tek sıra güzel bir örnek hazırladım. Özellikle tek sıra oya isteyen arkadaşlarım vardı. İnşallah onların da beğeneceği bir model olur. Oyama başlamadan önce yazmamın kenarlarını göstereyim. İki zincir çekerek tığladım yazmamın kenarlarını. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. O videoda daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı nasıl tığladığımı anlatmıştım. Ben yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Tığladıktan sonra ütülüyorum. Böylece örneğim daha güzel yerleşiyor. Ee, yazmamı tığlarken ve tabii oyamı da yaparken kullandığım ipim Altın Başak marka yüz yirmi üç numara. Yazmamla aynı renkte mavi bir ip kullanacağım bugün. Oyamı yaparken kullandığım tığım da yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilir. Ama ben yirmi iki numara kullanıyorum. Hemen oyamın yapımına başlamak istiyorum. Zaten tek sıra güzel böyle göz dolduran da bir örnek aynı zamanda. İnşallah bir gün bu örnekten bir yazmayı bitirirsem sizinle paylaşmak istiyorum. Niyetim var. Allah'ım inşallah bir engel koymazsa. İlmeğimizi oluşturalım. Biraz yakınlaştıralım ondan önce. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle yazmamın kenarına. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Şöyle yaptık. Burada hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım sık iğnenin şöyle şu ipi düşünün. Sık iğnenin önünden giriyorum. Kirpik gibi sık iğneye düğümledim. İp yine şurada kaldı. Üstüne bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battının altından sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu sefer yeni yaptığım sık iğnemin ön tarafından giriyorum. Böylece şöyle oldu. Üstüne bir zincir çektim. Sonraki tığ battının altından sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığımız sık iğnemizin önünden bir zincir çektiğimiz için zaten orada küçük bir boşluk oluyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptım ben. Yine bir tane zincir çekelim. Sonraki tığ battının altından beş tane zincirimi çektim. Yine üstüne bir zincir çekiyorum sonrakinden. Aralarda bu şekilde bu minik çimenden yedi tane yapacağım.
Dileyenler sıklığını, seyrekliğini ayarlamak için bu çimen sayısını değiştirebilir. Şimdi çiçek yuvasına başlıyoruz arkadaşlar. Bu çiçek yuvamı başlarken bir tane yine zincirimi çektim. Sonraki tığ battının altından sık iğnemi yaptım. Burada kirpik yapmıyorum. Üstüne bir zincir daha çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Çok uzun değil. Şöyle yan tuttuğumda iki tığ battı büyüklüğünde. Tığımın ucuna ipimi iki defa doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Şöyle oldu. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters tarafına döndüm. Ters tarafta biraz önce yaptığım trabzanımın tepesine sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örneğimin düz tarafına döndüm. Tığımın ucuna ipimi iki defa doladım. Geldim beş zincir çekerek yaptığım o minik yuvadan ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine iki iki çıktım üç kere de yan yana iki tane trabzanım oluştu. Burada trabzanlarımın önünden girdim, ipimi tuttum. Tığımın ucuna ipimi sardım. Tekrar girdim iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki defa girdim. İpimi şuradan tutuyorum. Tığımın ucunu aldım. Tığımı hafifçe oynattım. Tüm ilmeklerimin içinden çıktım. Sonra sardığım kısmı trabzanlarımın üzerine şöyle düzelterek ayarlıyorum. Uç kısmına yığılmasın diye gevşek bir şekilde düğümledim. Tığımın ucuna ipimi yine iki defa doladım. Geldim yuvaya. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Şöyle oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi burada hem trabzanımdan hem de şu sardığım bölümü tutturduğum ilmeklerimin ikisinin birden altından giriyorum. Hem ipimizden hem de trabzanımızdan. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, yedi tanesini bu şekilde yaptık. Geri kalanı için altta kalan trabzanımın altta kalan kısmından devam ediyorum. sekiz, Şöyle göstereyim arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir tane olacak sık iğnemiz toplam. Şöyle oldu şekli. Bu dalımız bitti. Yuvamıza geldik. Sık iğne ile yuvamızdan tutturuyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir trabzan ördüm. Yine iki defa doladım. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. İkinci trabzanım. Birazcık ip saracağım. Burada yine iki trabzanımızın birden önünden giriyoruz. on iki defa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsinden birden tığımı oynatarak çıkıyorum. Sardığım bölümü trabzanlarımın üzerine düzelterek yerleştiriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. İki defa tığımın ucuna ipimi sardım, geldim yuvaya. İkişer, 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 üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hem trabzanımdan hem de altta kalan ipimden giriyorum ve kirpiğimi düğümledim. Buraya ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sık iğnemi yaptım. Geri kalan dört tane için şöyle göstereyim. Şuradaki sadece trabzan, artık ipi değil sadece trabzanı alıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir oldu. Böylece ikinci dalı da yaptık. Hemen geldik. Yuvadan tutturduk. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Biraz daha ip saracağım. İki defa doladım, geldim yuvama. İkişer ikişer çıkıyorum üç kere de. Yine iki defa doladım. Yine aynı şekilde iki trabzan ördüm. Bu iki trabzanımın önünden on iki kez giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsinden çıkalım. Düzeltelim. Gevşek bir şekilde düğümledim. İki defa doladım. Tekrar yuvaya geldim. İkişer, ikişer, üç kere de çıkacağız. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hem ipimden hem de trabzanımın altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tanesini iple birlikte alıyoruz. Geri kalan dört tanesini sadece trabzandan alıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir tane oluyor toplam. Şimdi bunu bitirdik. Yuvamızdan da son sık iğnemizi yaptık. beş zincir çekerek minik bir yuva yapmıştık. Çiçeklerimizi oraya yerleştirmiştik oradan. Geri kalan alttaki trabzan içinde sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi de tığ battının altından yapalım. Şöyle oldu çiçeğim. Devamında da aradaki çimenime geçiş yapmam gerekiyor. Burada bir zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Sık iğnemi yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yaptığımız sık iğnemizin önünden girip kirpiğimizi düğümlüyoruz. Bir zincir çekelim. Sonraki tığ battıya. Yine beş zincirimi çektim. Sık iğnemin önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Ben şimdi birkaç tane daha yapayım arkadaşlar bu çiçeklerden. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamı biraz ilerlettim arkadaşlar. Bu şekilde oluyor bitirdiğimiz zaman. Ütülendiğinde de zaten kalıp gibi duran bir model. Ee, şimdiden özellikle tek sıra sevenlere ve yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık diyorum. Anlattığım sayılarla yaparsanız ilk seferde özellikle sarma olan bölümü düzgün düşüremeseniz bile eliniz alışır, mutlaka yaparsınız. Ee, yakın plan fotoğraflar Instagram'da Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.